Ben Ersin Çakır. Uzun zamandır size bir kanal şarkısı yapmayı planlıyordum. Ve o gün bugün. İşte karşınızdayım ve o halde hemen başlayalım. Salamlara söyleyeyim ben Ersin Çakır. FPS modundayım da kalkın video atalım. Sahip olduğum hayat bireysi hasta yapalım. Düzenli içeri geçir hemen like tara basın. Salamlara söyleyeyim ben Ersin Çakır. FPS modundayım da kalkın video atalım. Sahip olduğum hayat bireysi hasta yapalım. Gelecek için hemen marklara basın basın Büyük bir aileyiz zamanla geliştik ve tarifimiz sabit oldu her bir daim Tayfamız sağlam istediğiniz kadar salla gün Belki umut verir size gönle hoşluk bağla İnan bu derdi tasayı bir kenara bırakıp çekiyorsam videoları sizin eğlenceniz için Bazen et şatıkla susturata beyni patlatırım Sonuçta proyum ben aga ne yaparsam şaşmayım Makrafı içimde yaratıyorum yeni dünya ve her gün yeni içeriği ekliyorum kanala 200 bini çok şükür zamanla milyon olsam bile değişmeyeceğim hiçbir zaman Fakat bu denli yaşam zorlukların üstesinde geldi Farkı atıp karalıyorum Bak her bir defterim içinde Saktı cümlelerin özlesinde kalmış Derdi belirginleşen bu tahtın anlamında kendisi Son onlara söyleyeyim ben Ersin Çakır FPS modundayım dostum kalkın video atalım Sahip olduğum hayat bireysi hasta yapalım Düzenli içeri geçir hemen marktara basın Son onlara söyleyeyim